Dirimart sanatçı Canan Tolon'un son dönemde ürettiği on iki büyük boyutlu ve peş peşe asılmış soyut resmini mekanda içi boş ve ısrarla yankılanan bir düzende izleyiciyle buluşturdu. Doğanın bastırılmış seslerinin izleyiciyi rahat bırakmadığı, organik güç ve döngüsel mekanın hakim olduğu bir kuşatmanın izleri sürülüyor bu sergide. Eserlerini şans veya tesadüf olgusu etrafında üreten Canan Tolon'un sanat pratiği, doğa, zaman ve belleğin yanı sıra mimari kavramlar üzerine şekilleniyor. Boyayı dökerek, silerek veya kazıyarak katmanlar oluşturan sanatçının üretim süreci neredeyse eserin konusuna dönüşüyor. Tolon'un eserleri yapım ve yıkım süreçlerini aynı anda içerirken varoluşla yok oluş arasındaki gerilimi somutlaştırıyor. Mimari düşünceyle yapı doğa arasındaki ilişkiyi soyut ve temsili ifade arasında salınan katmanlı yüzeylerle tuvale aktaran Tolon, sessiz resim yapmanın imkansızlığı içerisinde yeni bir isyanı temsil ediyor. Sanatçının izleyiciyi içine alan bir manzara deneyimi olarak kurguladığı bu görsel süreklilik bir atmosfer hissi sunuyor. Çiçeksi biçimleri ve yumuşak renkleriyle ilk bakışta tanıdık bir sessizliği çağrıştıran bu resimler, mekanın bir nakaratın taşıyıcısı gibi işlev gördüğü bir düzenekte huzursuzluk duygusunu tetikliyor.